Evet arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi iki Şubat iki bin yirmi üç Çarşamba, yabancı yarışlarda Avustralya'da Perth'teyiz. Perth Ascot. Ee, bu da Ascot Hipodromu'nun orijinal görüntüsü. Evet, e, sabah e, koşuları var. E, dokuz on dokuzda sabah şerifleriniz. E, hayır olsun koşusu. altı koşu direkt e, altılı ganyana giriyoruz. Aslında daha evvel bir tane koşu var burada. Yani yedili plase sekiz buçuklarda falan e, artık. Evet. E, birinci koşu dokuz on dokuzda ilk ayak, yani dört ve yukarı yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Yani çok cüzi bir tevzi ben e, tahmin ediyorum burada çıkacağını. E, zaten bol bol banko verdik e, arkadaşlar. on numara Prolatte William Pike'la banko burada. Yani rakibine artık A G F oranından mı bulacağız, nasıl bulacağız ama sadece on numara banko orada. Bu net. İkinci koşu, ikinci ayak handikap dört yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada on iki tane safkan var. Arkadaşlar burada da öncelik altı numara Rockstar Status Troy Turner'la. beş numara Mosquito Chris Parnham'la. Ee, arkadaşlar bakın, e, bilmiyorum, ben yabancı ülkeyle bağlantılı olan bir insanım küçüklüğümden beri. İngilizceyi de e, ana dilim gibi bilirim. Aynı zamanda işim gereği İngilizce de çok iyi e, kullanan bir insanım. E, buradaki bu şu mosquito kelimesi tamamıyla yabancıların İslamiyet'i aşağılayıcı mosque'tan, yani e, camiden gelen bir şeydir bu. Cami demektir mosque. Bunun U E olduğu zaman, yani mosque olduğu zaman, bu da cami içinde uçan sineklere Amerikalıların taktığı attır. Uçan sineklere onlar mosquito, yani cami sineği demektir mosquito aslında. Yani camileri aşağılayıcı, İslamiyet'i aşağılayıcı Amerikalıların taktığı, bu Orta Doğu'ya geldikten sonra taktığı isimdir. Çok aşağılayıcı. Bunun da ismini bu şekilde koy. Atın ismini e, sivrisinek koymuş bu herifler. Yani neyse, e, yani içimden bunu size açıklamak geldim. Sabah e, yarışları nasılsa. iki numaralı Blazing Tycoon Braden Garrett'la, dört numaralı Celebrity Witness William Pike'la ve e, sekiz numaralı Rocky Pat Clint Johnston Porter'la, Harry Porter. Evet, altı, beş, iki, dört, sekiz diyoruz arkadaşlar. Yani tabii burada değer marka bu üç numara veya burada ya vermediğimiz üç, bir King Cruiser, bunların da geliri var yani. Tevzi çıkmayacak. Bir ton para yatırılır mı yani? Bu saatte yarış olur mu? Üçüncü kuş handikap dört yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacak arkadaşlar. Evet, burada da bankomuz var. iki numara. E P C Chris Parnham'la. Bunu banka atacağız. Antrenör de Parnham'lar.
King Guard P T Limited. Ha, P T S bu e, genelde şey oluyor. Hintliler, Hintlilerle bir bağlantısı var herhalde. Evet, burası banko. Dördüncü koşu on bir onda handikap dört yukarı İngilizler bin yüz metreye çıkacaklar. Ee, burada da ön planda olan e, at bir numara Regal Access. Yani bakın bakalım bununla banko atılır mı atılmaz mı arkadaşlar. beş liralık yapın geçin yani oynayacaksanız eğer. beş liralık on liralık ne bileyim. Ee, iki numara Desert Vixen, Holly Watson. dokuz numara Lady Tornado, William Pike. Abi şimdi gelmiş bir de burada şimdi zoraki geliyor zaten. Onun soru işareti koyalım bunu. dokuz numaralı William Pike'ın bindiği bu Lady Tornado isim süper ama dördüncülüğü yok ama atına. Yani enteresan. Evet. Ee, altı numaralı Sabino, Chris Parnham ve on numaralı Shamara. Ee, evet, Shamara Joseph Azzopardi arkadaşlar. bir, iki, altı, on burası en doğrusu. dokuzda da bir soru işareti koyduk. Yalnız burada üçe de bakmak lazım. Bu Yarat Noske. Bu Yarat Noske'nin bindiği safkanda Cohen'ler falan. Enteresan. Yani dokuz yerine belki üç koyulur buraya. Yani beşinci koşu handikap dört yukarı İngilizler bin sekiz yüz metreye çıkacaklar. on beş tane safkan var burada. Evet arkadaşlar, önceliğimiz bizim iki numaralı Mactastic Braden Garrett'la. Yani bakın bakalım bu da arkadaşlar. Yani ilk verdiğimiz atların hepsi banko olmaya uygun aslında. Yine e, yakın rakibi burada üç numaralı Rolled Gold, Luke Campbell. E, dört numaralı Another Chino, Yarat Noske. Evet, beş numaralı e, Crazy Roy, Alan Kennedy. Arkadaşlar burası aslında şu altmış handikaplarından birisi gelecek burada. Yani burada noktayı koyalım. Yani burası ne oldu şimdi? E, iki, beş, üç, dört mü? iki, üç, beş, dört. iki, üç, beş, dört. Yani neyse işte. Yani burada biri de belki ekleriz. Yani neden olmasın, bu Troy Turner'ın bindiği biri de listemizde yok ama ekleyelim. beş atla burayı geçebiliriz. Aksi takdirde burada sekiz, yedi, dokuz, on üç. Onun notunu almışız şurada. yedi, sekiz, dokuz, on üç. yedi, sekiz, dokuz ve on üç. Bunlar da sürprizler herhalde. Anladığım kadarıyla. O şekilde bana liste gelmiş bu şekilde. Evet, bunları da e, sürpriz konumunda tutmuşlar. Bu bir ben ekledim yalnız bu arada, söyleyeyim yani. E, benim listemde yoktu bu.
Ya A G F oranlarına bakarız arkadaşlar, neden olmasın. Uyuyorsa yazmak lazım. Neyse, beşinci koşudan altıncı koşu, son ayaktayız, altıncı koşudayız. Handikap dört yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada da arkadaşlar şöyle bir durum var. İlk altı at verilmiş yine. dört, sıralamamız dört, F. Reed, Jet McNuft, beş numara Arrow Song, Brad Parnham, altı numara Awesome Rival, Chris Parnham, üç numara Cherry Can Run, Sean McGrady, iki numara Sterling Knight, Taj Deason ve bir numara Just Midi, Luke Campbell. dört, beş, altı, üç, iki, bir. İlk altı at arkadaşlar burası. İlk altı at verilmiş burada. Yani bunun için de azaltmak size kalmış bir şey tabii. Bakarsınız A G F oranlarına göre en doğru şekilde nasılsa yapabilirsiniz arkadaşlar. Bol şans diliyorum ben bugün. Ee, iyi bir gün olsun inşallah. Ee, Şanlıurfa ve İstanbul var. Şanlıurfa açık. İstanbul premium üyelik gerekiyor. İstanbul'da da e, bir adet bankomuz, bir adet de alternatif bankomuz var. Tabii altını çizdiğimiz, çizdiğimiz atlar var arkadaşlar yani İstanbul'da. Ee, burada dikkat etmek gerekiyor. Premium üyelik alırsanız bir ay boyunca zaten hem yabancı yarışlar ve Türk yarışlara ait olan, önemli olan bizim on iki ile bir arasındaki bu e, vermiş olduğumuz son dakika şablonları gerçekten çok işe yarıyor premium üyelerimizin. Hani sizlere de tavsiyem, alabiliyorsanız alın arkadaşlar. Hep beraber kazanalım diyoruz. Herkese bol şans. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.